Ben Süleyman Güneş, 1972 doğumluyum. Batmanlıyım. Binatlı köyünden, yani köyün Binatlı köyü. Evliyim. 4 çocuk babasıyım. Asıl mesleğim baybayan kuaförü. Yıllar önce baybayan kuaförlüğü yapıyordum. Ondan sonra sanata sevgim çocukken okula gittiğim zaman şimdiki yaptığım bebekleri mesela resim olarak o resimde çizdiğim bebekler olsun, insan figürü olsun, çoban ya da berivan çiziyordum. Sanatsal şeyler çiziyordum. Mesela bir çocuğu içindeki sevgiyi anlat dediğinde kendini anlatamadığı zamanlarda resimde çizerek kendini ifade ediyor. Onun için yaş ilerledikçe bende bir eski atılacak bir şey ya da bir şeyler mesela hani eldeki beceri çok şeydir. Yani el becerim çok var. Seneler önce, 26 sene önce kardeşim böyle bir başlangıç yaptı. Onunla beraber bayağı yani bu işi sürdürdük ve benim sanata sevgim daha da çok artmaya başladı ve bu bebekleri yaparken fuarlara, etkinliklere, konserlere, etkinliğin olduğu her yere gittik ve insanların sevgisine, ondan sonra insanların beğenisine kazandı yani bu bebekler. Ondan sonra zaman geçtikçe gittiğim fuarlarda ve burada da mesela hani yöresel kültürü anlatan şeyler çok hoşuma gittiği için benim ilgimi daha çok merak uyandırdı. Bizim kaldığımız mahallede mesela koçerler, sürüler, çobanlar geçtiği zaman ben çok böyle baktığım zaman ve çocukluğumda 1-2 sene köyden geçtiği için o atmosfer bir film seti gibi geliyordu bana. Onun için ben fuarlara gittiğim zaman insanların benim ürünleri beğendiği için Tebrik ettikleri zaman daha çok böyle ilerlemeyi ve araştırmak için mesela hani kafamı yoruyordum. Fuarlara gittiğimde insanlar alışveriş yaparken küçük çocukların çok ilgisini çektiği için mesela alıp oynamak istiyor. Biblo olduğu için yani oynayamıyordular. Ondan sonra bez bebekler yaptım. Bez bebekler çocuklar mesela oynadığı zaman onlar mesela hem kültürünü tanımaya çalışıyor oynarken kendi kültürünü, hem annesine babasına sorduğu zaman etektir, peştemaldır, şalvardır, başlıktır. Onları hem öğreniyor hem de kültürü tanıyor. Öyle yaptığım çalışmalarda birebir mesela eski çağlarda giyinilen kumaştır, işte ayakkabıdır, başlıktır. Günü geliyor mesela dövmedir. Biliyorsunuz bu coğrafyada mesela dövmeler yapılıyor ve gelinin ya da kadının ya da erkeğin mesela sevincini, hüznünü anlatıyor. Mesela bir kilimde olduğu gibi, bir kumaşın deseninde olduğu gibi eskiden mesela insanlar mesela sıkıntısını belki başka birine dert yanmıyordu. Ya kilime ya halıya dökerdi ya da mesela bir dövme yapardı. Öyle insanlar mutlu oluyordu. Günümüze baktığımızda gitgide bizim kültürümüz kaybolmak üzere, hemen hemen bitmiş ve ben gittiğim fuarlarda nasıl insanları mesela hani kültürü, benim amacım gerçekten ürünümü yapıp satmak. Onun haricinde insanların, gençlerin bu kültürü var ya unutmaması. Benim bu coğrafyamda halen bu kültür var ama bu kültür kaybolmaya yüz tutmuş. Ben bunları yaparken insanlar var ya beğenip alıyor kendi evlerinde, bir benden bir parça olması çok hoşuma gidiyor ve bazen ekranlarda bir doktorun ya da bir mühendisin herhangi birinin var ya odasında bir köşede onları gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum. El sanatları önemlidir. Bugün mesela bakıyorum bizim kendi evlerimizde dahi olsun bir sürü biblolar var. Bizim kendi kültürümüzde olan herhangi bir parça yok. Fuarlara gittiğimde insanlar oradan geçtiği zaman var ya, yok ya bu Çin malı dediği zaman var ya ben üzülüyorum bir yönden, bir de var ya bir kamçılanıyorum, geliyorum atölyeme, daha birçok var ya ne yapabilirim? İnsanların yönünü, insanların bu bakış açısını nasıl değiştirebilirim? Kepenk, ondan sonra bizde burada külav diyorlar. Saç ekmeği yapan kadın, çalı taşıyan kadın, ondan sonra berivan, çoban, Ben köyde halamla beraber süt sağmaya giderdi. Halam berivandı. Bir sürü berivanla gittikleri zaman yolda gittiğimizde baharda her yer yemyeşil ve çiçeklerin olduğu yerde o yolun kenarındaki o kokular, o çiçeklerin kokusu, o hayvanlar, o atmosfer beni inanılmaz mutlu eder. Bana sorsanız sizin var ya en mutlu şeyiniz o çocukluktan kalma şeydi ve halen mesela gittiğim köyde kesinlikle kaldığım şehirden daha var ya modern, insanlar çok modern ama var ya köy kokusunu ben özledim. Köy kokusu diye bir şey kalmadı artık. Samanı gördüğüm zaman nerede olursa olsun ellediğimde mutlu oluyorum ve vücudum hepsi çok böyle var ya kıvılcım bir şey oluyor. Tüylerim ürperiyor. Biz piyasamızı başka insanlara kaptırmayalım ve biz üretirsek kimse bizim elimizi kolumuzu bağlamaz. Yani ne kadar ürettiğimizde var ya bir o kadar var ya kazanmış oluruz. Piyasamız herkese, her kesime var. Eğer ki biz üretirsek piyasayı canlandırırız. Ben gittiğim fuarlarda çoğu zaman Çin eşyalarını satan arkadaşlar görüyorum. Çok üzülüyorum. Yani herkesin böyle var ya mutlaka bir hobisi vardır. Yani ben mesela baybağın kuaförlüğü yapıyordum çok eskiden. Ama sanata bakış açım ve bir kırılmış bir şeyi bir şeye değerlendirip onu var ya böyle orijinal bir şeye şey yapıp mesela hale getirip insanların mesela tebrik edip sen çok yeteneklisin dediği zaman bizim ailede gerçekten var ya yetenekli bir sürü kardeşlerim var ve yetenekleri var ya, yetenek bir tesadüf değil, gerçekten doğuştan gelen şey. Geç veya erken ama bir yerden çıkıyor. Yani hiç kimse demesin ya ben mesela herkesin kendine göre bir hobisi vardır. İlla ki bebek yapmalı. Bir insan mesela kalemi çok zengindir. Mürekkep, hani diyorlar ya mürekkep yalamış. Bir insan matematik olarak çok aklı çalışıyor. Bir insanın el becerisi çok yani geniştir. Herkesin kendine göre bir şey yapıyor. Yani fuarlara gittiğim zaman bir insan mesela bir kayık yapıyor, bir gemi yapıyor. Ondan sonra bir bakır şeyi işliyor. Gerçekten var ya bu motifler bizim, bu piyasa bizim. Biz bunu var ya eğer ki üretirsek gerçekten mesela bir sürü atıp çöpe atıyoruz. Bunlar var ya çöpe atılmasın. Bunlar var ya kalaylansın, parlatılsın. Gerçekten mesela bakıyoruz var ya büyük büyük alışveriş merkezinde eski çağlardaki şeyleri plastik haline getirip insanlara tekrar mutfağına ya da evine geri dönüşüm şey oluyor. Ama sağlıklı mesela şeyler, mesela bakraçlar olsun, sahanlar olsun, tavalar olsun, onlar Eski çağlarda onları kalanlayıp tekrar kullanıma ya da herhangi bir şeyi biz hep böyle lüksü tüketiyoruz. Bunlar bizim kaybımızdır. El sanatları çok önemlidir ve mesela eski bir kilimi gördüğüm zaman ya alıyorum ya bir arkadaş bana veriyor, onu heybe yapıp bir duvara asıyorum. Mesela gittiğim fuarlarda insanlar alıyor, diyor ki yazlığıma kullanacağım, şuraya buraya. Onların da söylediği şeyleri ben onları böyle hani ciddiye alıyorum ve bilmediğim şeyleri de onlardan mesela etkilenip bilgi sahibi oluyorum. Böyle bir bilgi alışverişi oluyor. Sanat çok derin bir şeydir. İnsanların damarlarındaki kan nasıl dolaşıyorsa sanat da öyledir. Bizim gittiğimiz etkinliklerde insanlar sırf sanatı görmek için, sırf o sanatçıları görmek için ve bilgi birikim, bazen mesela yaptığım çalışmalarda getirdiğim bir puşuyu gelen arkadaş tanışıyor, birkaç mesela alışveriş yapması, illaki alışveriş yapıyorlar. Alışveriş yapmasalar da bir bilgi alışverişi, işte doğuyu merak ediyorum, diyor ki batıyı merak ediyorum. Öyle başını bağlıyorum bizim bu yöreye, çok güzel oluyor. Bir sevgi paylaşımı oluyor. Çok hoşuma gidiyor. Yani bu sanatla uğraştığımdan beri gerçekten sevdiğim en sanatçı, en sanatçılara var ya, onlarla oturup ya bir çay ya bir sohbet eşliğinde böyle bir şeye vesile olmuş. Ben çok mutluyum yani. Benim amacım ilerideki, benim beynimde fırtınalar kopuyor. Benim beynimde sanat fırtınası diyeceğim. Gittiğim her fuarda gerçekten var ya, insanlar gelip çok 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 beğendiğini söylüyor ve zannediyorlar ki benim arkamda bir sürü var ya insan şey yapıyor. Benim beynim beni yorsa da işçilik ortaya çıktığı zaman çok mutlu oluyorum ve benim bunu evde şey yapıyorum, günümüz şartlarında zorluk çekiyorum ve bir büyük bir tane atölye var ya, Güneydoğu değil, sadece mesela Türkiye geneli benim kültürüm çok zengindir. Her ilde mesela çalışıyorum. Mesela bazen oluyor bir savaşçıyı, mesela birkaç sene önce bir 4-5 tane, 4 tane şeylerde mesela Çanakkale Savaşı olsun, Somuncu Baba olsun, onları çalışmıştık. Sıkıntı oluyor ama gel gör ki Günümüzde şartlar bunu gerektiriyor ama ileride güzel bir atölyemin olacağını inanıyorum. Olduğu zaman yani ben o zaman çok mutlu olacağım. Yani gerçekten insan sıkıntı çektiği zaman ve güzel bir yere geldiği zaman o zaman daha çok insan var ya, hayatın da zorluğun da paranın da kıymetini daha iyi biliyor. Ben çalışırken ve gittiğim fuarlarda insanlar gelip fuarlarda benim ürünü aldığım zaman ve kazandığım zaman az da olsa çok da olsa ben çok mutlu oluyorum. Çünkü bir alın teri var ortada. Aldığım ürünleri vitrinlerde ve müşterilerin vitrinlerinde gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum ve kazandığım parayı kesinlikle az bir miktarını kendime kaldırıyorum ve daha başka kumaşlara, malzemelere ve o sanatıma harcıyorum. Çok da mutluyum. Çalışırken illaki beden çok yoruluyor ama beynen kendimi çok rahat hissediyorum ve çünkü çalıştığımın karşılığını aldığım zaman çok mutlu oluyorum. İlla ki insan mesela bir şey yaparken zorluklar çekiyor. Gerçekten insan çalışmalı. Yani bir insan hani fuarlara herhangi bir yerde benim ürünümü gördüğü zaman ben de işte bunu yapıyorum ve zamana bırakıyor. Zaman aşımına uğradığı zaman o beyin onu siliyor, başka şey devreye giriyor. İlla ki bir şey insanın kafasında olduğu zaman ne olursa olsun insan onun üstünde durduğu zaman ve onu parlattığın zaman insanların beğenisinde şey oluyor. Her bir şeyin de, her bir çalışmanın da meraklısı ve alıcısı vardır. Bir eseri ben zoru seviyorum. Bir eserle ben uğraşmıyorum. En azından bir 100 taneyle uğraşıyorum. Çalıştığım zaman, makineye oturduğum zaman en azından bir hafta 10 gün makinede kalıyorum ve 100 tane yapacaksam 250-300 tane elbise yaparım. Onları karıştırırım ve onlar bebeklere giydiririm. Renk cümbüşü ortaya çıkar. Ondan sonra onların gözlerini mesela mavi yaparım, yeşil yaparım, siyah yaparım, kahverengi yaparım. Çünkü fuara gittiğim zaman mesela bir çobanı yaptığım zaman sadece benim bu yöremin çobanını yapmam. Bir sürü Yörenin çobanını mesela hani çalı taşıyan bir bebeğin sırtında ya da omuz üstünde ya da böyle kenarında, belinde taşır. Çünkü fuarlara gittiğim zaman bir benim Batman Doğu insanı gelmez, bir sürü insan gelir. Her gelen kendinden bir parça bulsun diye ben böyle beynimi de yoruyorum ve yelpazeyi de geniş tutmaya çalışıyorum. Öyle çalışmaları öyle bakıyorum. Ben yani gözlemi çok iyi yapıyorum hocam. Elbiseleri, kumaşları dediniz. Ben gittiğim her yerde şöyle bir kendime bunu şey yaptım, huy edindim. Ben gittiğim fuarlarda nerede olursa o paramı orada, bir kısmını orada harcarım. Çünkü oradan kazandığım için gidip araştırırım, kumaş alırım. Herhangi bir mağazaya alırım, paramı orada bırakırım ve anlatırım, bana yardımcı olurlar. Öyle malzemeyi de öyle alırım. Tabii ki çoğunlukla buradan alıyorum. Biliyorsun burada samandır, çalı çırpıdır. Burada da çok zengin şey olduğu için çoğunu burada, ama gittim batıda da Kapalı Çarşı olsun, ondan sonra Ankara'da gittiğim yerler olsun, başka gittiğim illerde oradan alışverişimi yaparım, gelirim. Şimdi gerçekten mesela üretimle ilgili diyeceğim şudur. Şöyle gözlem yaptığımızda bizim burada çok böyle üretimle ilgili, yani sanat için ben söylüyorum. Tabii ki burada insana fabrikalar olsun, çok böyle her şey böyle güzel, ama sanat anlamında insanların mesela daha çok mesela sanata yönelmesi gerekiyor. Gerçekten her insanın bir hobisi vardır. Onu eğer ki yaparsa, zaman aşımına uğratmasa çok güzel şeyler ortaya çıkar ve sanat yönünü mesela keşfettiği zaman yani kazançlı olduğunu görecektir. Ve sanat insanın mesela bir terapi olarak ben bakıyorum sanata. Gerçekten mesela hani bazen rahatsızlık duyduğum zamanla ya da var ya şey olduğu zaman ben kalkıp bir şeyle uğraştığım zaman hem kendimi şey yapıyorum, hem üretimimi yapıyorum, hem de gittiğim etkinliklerde mesela kazancımı şey yapıyorum, mutlu mutlu olarak mesela dönüyorum. Üretmesek herkes mesela ya öğretmen ya mühendis bilmem olacak diye bir kayde yok.
Herkesin kendine göre bir şeyi var. Mesela geçen gün bir yerde gördüğüm bir görüntü. Günümüzde insanların mesela hani okul okuyorlar, ondan sonra gençlere gerçekten dua ediyorum ama günümüzde eğer ki insanın beyni ve ağzı çok laf yapıyorsa hani esnaflık yönünde o çok revaçtaymış. Mesela esnaflık yapan, mesela okul okuyan, kitap üzerinden şey yapan bir insan var ya, gidip esnaflık fazla şey olmaz yani, yapamaz onu. İnsanlar mesela günümüzde yaptığı şeyi onu anlatıp araştırıp onu insanlara, ben batıya gittiğim zaman yabancı insanlar geldiği zaman bir çoban ya da bir berivan aldığı zaman ya da herhangi bir ürün aldığı zaman onun açıklamasını istiyor. Bu nedir? Bunun amacı nedir? Onu anlatmak zorundasınız yaptığınız şeyi. Şey yapıyor, bu nedir yani diyor. Mesela diyor ki bu çoban nedir? Diyorum ki çobandır işte geçimli mesela bir sürü koyundur, keçidir ya da inek çobanıdır, şudur budur, bununla anlatıyorum ve onun hikayesini öğrenmek istiyor. Onun hikayesini öğrendiği zaman gerçekten mesela bizim buradaki insanlar çok aydın, Türkiye geneli kendi var ya çok güzel ifade ediyorlar ama üretim konusunda var ya çok gerideyiz yani. Tamam, çok güzel üretim yapan insanlar ama çok az yani. Mesela gittiğim fuarlarda bir sürü yerden gelen insanlara doğu tarafından üretim olarak var ya, ben mesela gittiğim yerlerde bir Batmanlı, mesela Batman'dan gittiğim zaman var ya, insanlar zannediyor ki Batman'ın insanları çok çalışkandır ama zannediyor ki bir sürü insan bununla uğraşıyor. Çünkü bu el sanatları çok ağırdır. Çok ağır işlendiği zaman bir de şu var, mesela ağır olduğu için, fabrikasyon olmadığı için insanlar var ya yönelmek istemiyor. El sanatları değil ki bebek, başka şeylerde. Çünkü fabrikaya bir dokunduğu zaman bir sürü mesela üretiliyor. Ben gittiğim fuarlarda insanlar gerçekten, ben bunu son zamanlarda çok duydum. Mesela çocuklar bile var ya, okullar bile batıdan mesela öğrencileri getiriyorlar. Her gün birkaç sınıf getirip bunları mesela tanıtıyorlar ve öbür arkadaşların standlarını da geziyorlar. Ve diyorlar ki mesela bizim çocuklar kendi kültürünü, mesela Cindy bebeği alıyor, Barbie'yi alıyorlar. Tamam, ben de alıyorum, ben bunu yadırgamıyorum ama kendi kültürümüzü çocuklarımıza aşılamamız lazım. Yıllardan beri var ya bunu anlatıyoruz. Şeylerimizde mesela şurada bez bebeklerimiz var. Şu bez bebekler mesela çocuklar oynadığı zaman hem yırtılmaz hem kırılmaz. Çocuk oynadığı zaman metal objeler ben özellikle takmıyorum. Çocuklar mesela şey yaptığı zaman Mesela fabrika şeylerinde biliyorsunuz orada etikette anlatıyor. Mesela hani şey olduğu zaman zararlı şeyler hem sağlık yönünde mesela basma fistan olsun, etek olsun, şalvar olsun kaliteli zarar vermeyecek şey, mesela kumaşlar ve sağlıklı şeyler. Çocuk bununla oynadığı zaman gerçekten onun şeyinde mesela hepimizin insanların mesela 3-4 yaşındaki hatıralar kalıyor ama yetişkin olduğumuz zaman kafa dolu olduğu zaman silinip gidiyor. Bir hafta öncesindekinin de mesela bazı şeyleri biz unutabiliyoruz. Çocuk mesela başlığını, eteğini, yeleğini hepsini anlatıyor ve sağlık yönden sağlıklıdır. Yani el sanatları, bütün el sanatları sağlıklıdır. Çünkü doğadan mesela hani katkı maddesi olmadığı için sağlıklıdır. Gelen mesela misafirler fuarlardaki bizim tezgahlarımıza gelen arkadaşlar çocuklarına tanıtıyor. Mesela özellikle çocukların mesela hayvanlara bakış şeyi mesela korkuyorlar geldikleri zaman mesela kuzudur, şudur budur dokunuyor ve zararsız olduğu mesela hani ona küçük geliyor ya. Ondan sonra şey oluyor hayvanlara karşı şeyi ne bileyim bir bazen bir satıcı var şurada. Mesela orada biberler şeyler var. Ondan sonra bazı objeler var. Çocuklar onlara dokunuyor. Gittiğim fuarlarda mesela çoğu arkadaşların standlar dokunmayın yasaktır diyorlar. Ben dokunsunlar birebir. Dokunsunlar dokunuyor ve çocuklar merak ediyor. Gerçekten çocukların çok ilgisini çekiyor. Bazen bir yaşının daha altında mesela bazı çocuklar var ya 9 aylık 10 aylık böyle hani cin gibidir. Bakıyor gerçekten mesela böyle böyle şey yapıyor. Ben onları çekmek istiyorum, resimlendirmek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir çocuk dilleniyor, konuşuyor, bir şeyler söylüyor. Hoşuma gidiyor. Ya ilgi, çok ilgi var. Ben gittiğim her fuarda çok ilgi var ve gerçekten gittiğim fuarlarda en son Konya'da Site Kule diye bir alışveriş merkezi vardı. Ben oraya gittiğimde gelip oranın tanıtımı benim şeyimi çekmişler arkadaşlar. Bana linkini atmışlar. Gerçekten çok hoşuma gitti. İnsanlar baktığı zaman her profilden bir mesela eskiyi anlatan konular olduğu için mesela benim baş kahramanım, benim bebeklerimin adı Koçeri Bebek ve Koçerlerden esinlendiğim için baş kahramanım özellikle mesela Çoban ile Berivan'dır. Çok mesela insanlar bunu şey yapıyor ve mesela insanlar geldiği zaman sokakta diyor ki ya Geçen gün senin bir röportajını şey yapmıştım. Berivan'ın ne olduğunu ben orada anladım, bilmiyordum. Normaldir. Mesela şehirde kaldıkları için mesela Berivan bazı yerlerde başka başka şeyler ama bizim burada Berivan biliyorsunuz süt sağmaya giden kadına, genç kıza Berivan deniliyor. Ve insanlar mesela diyor ki geçen gün siz bir röportajlarında işte teşhi dediniz. Bu kirman oluyor batıda. Yünü mesela bir işlemden geçirip renklendiriyorlar. Onu iplik haline getiriyorlar. Sonra onu ya halıda kullanıyor ya da çorapta kullanılıyor. Biliyorsunuz eski insanlar çok zorluk çektiği için mesela kumaşı bir alıp elbise dikerdi. Ben özellikle bu bebeklerde kullandığım şeylerde, fuarlarda da bunların birebir hepsini gelen insanlara anlatıyorum. Bu coğrafyada insanlar mesela yoksulluk çekmiş. Mesela kadınlar etek giyerdi. O eteği mesela biraz eskidiği zaman onu söküp mindere ya da yastığa kullanırdı. Onu biraz kullandıktan sonra onu tekrar biraz şerit halinde keser. Onu bir teşide şey yapardı, ererlerdi. Ondan sonra yumak haline getirip kilim yaparlardı. O kilim de şey olduğu zaman ya bir heybe yapardı ya da bir hurç yaparlardı. Gerçekten insanlar mesela bizim burada coğrafyadaki insanlar ve Türkiye geneli kültürümüzde olan mesela olan şeylerdir. İnsanlar çalışkan, köy insanları çok çalışkandır. Ama köyde kalmamışım ama bizim de mesela özümüz köyden gelmiş. Buradan Batman'ın bir mahallesi olmuş, Binatlı köyü. Annem onlar eskiden orada kalıyorlarmış ama bizim genimiz de oradan geldiği için, gende olduğu için sanat bakış açısı da böyle yani. Ailem ara sıra şey yapar. Mesela bu bebeklerin tülbetlerinde, elindeki işlenen kazaklarda herhangi bir motifte onların katkısı var. Ben 4 çocuğum var. Bir tanesi evli, 2 tane torunum var. Onlara çok selam söylüyorum. Çok öpüyorum onları. Onlar da bana yardım ediyor. Ama özellikle mesela hani benim çok yoğun, bunların üstünde yoğun benim işçiliğim ve emeğim var ama onlar da çalışıyor. Benim büyük çocuğum, o da benim gibi bu işçiliği çıkartır. Yani o da aynı benim gibi çok böyle hani benim yolumda çalışıyor. Okul okuduğu için kalan zamanını bana yardım ediyor ve derslerine veriyor kendini. Öyle tabii ki ekip işidir. Çoğu zaman mesela yaptığım şeyleri onların da yardımları dokunuyor. Ama hani diyorlar baş kahraman <laughs> benim yani. Bu işin şeyi benim.
Benim tek hayalim ve kendime çok güveniyorum ve hiçbir zaman kendimi mesela başka biriyle ya da biriyle yarıştırma gibi bir şeyim yok. Tek kendim mesela hani kendime güveniyorum. Çok büyük bir tane var ya, büyük yurt dışında satışa yönelik dahi olmasa büyük bir fuar, kendi Batman'ımı ve kendi bu coğrafyamı, bu Mezopotamya'yı ben orada temsilen en güzel çalışmalarımla, en güzel yani bütün ruhumla ortaya koyup güzel çalışmalarla yurt dışında bir fuar yapmak istiyorum. Bir etkinlik yapmak istiyorum. Yani kendimden de eminim, yapmak istiyorum. Öyle yani.